Herkese günaydın.
Herkese günaydın.
Biz nereye gidiyoruz bak, bilin bakalım. Biz taşınıyoruz arkadaşlar. Yeni evimizi bulmak için 3 tane emlakçıyla randevumuz var. Oraya bakmaya gidiyoruz. Dün gece ben 1'de yattım. Sabah da 4.30 gibi falan uyandım ama 5'te yataktan kalktım. Öyle heyecanlıyım.
Ben daha az uyudum. <laughs>
<laughs> Evet. Bugün 3 tane emlakçıyla randevumuz var. Heyecanla yolda gidiyoruz. Bir mola verdik. Bir kahve falan alırız belki. Bu arada saat 7.45.
Evet. Saat şu an
Biz 6.30'da çıktık Manchester'dan.
6.30'da yola çıktık aynen.
Burası neresi?
Burası Leeds'in güneyi.
Evet.
Leeds'in güneyi.
Şimdilik görüşürüz. Ara ara yine videolar çekerim size.
Görüşmek üzere.
İlk evi gördük. İlk evle ilgili düşüncelerin nelerdir?
Ev çok güzel. Garajı var. İki Bir salon. Fiyatı da çok uygun. Ev bir de bizim sahilde oturduğumuz bölge gibi bir bölgede. Cambridge'de de böyle sakin, sessiz, insanların kendi bahçeli evlerinde istirahate çekildikleri bir bölge.
Bir de oradaki evlerin genelinin garajı vardı. Onu da çok sevdim ben.
Kesinlikle.
Ve bahçeleri vardı. Ev minik. Hani 2+1 ama odalar küçük. Ama bence o kadar sorun değil. Bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi garajdı. Çünkü peyzajla ilgili malzemeleri koyacağımız bir alan gerekiyor.
İçi yeni boyanmış. Banyosu güzeldi, küvetli ve şey var. Termosifonu vardı.
Evet, sıcak su var.
Ve kombisi vardı.
Aynen, kaloriferli bir ev.
Evet, gazlı.
Bir de şeydi böyle, ev etrafında böyle çok yakınında ev yoktu. Yani ben şeyden çok hoşlanmıyorum. Mahremiyeti daha çok seviyorum. Yani çok yakınında evler olduğu zaman bu beni rahatsız ediyor. Burası daha böyle sakin bir yerdi.
Evet.
Bu arada biz ikinci eve bakmak için gidiyoruz.
Bakıyorum. 10 mil yolumuz kalmış. Orası 13 mil mesafede. O mesafe var. En kestirme yol bir de 13 mil.
Ama çok güzel. Her taraf yemyeşil.
Güzel. Evet.
Evler de çok hoş ya. Şu karşıdaki evlere baksana. Sanki filmden çıkmış gibi.
Şöyle göstereyim.
Bak şunları göster.
Evet.
Bak karşıdaki.
Eski tarz İngiliz evleri. Böyle Hobbit evi gibi bazıları.
Evet.
Çok güzel.
Hızını hesaplıyorum.
Evet. O zaman şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz. Yalnız bu evde yan taraftaki komşuyla dip dibe kapılarımız. Buradan giriyoruz. Burası salon. Böyle. Burası mutfağı.
Mutfağı yenilemişler. Bu şekilde buzdolabı.
Thank you very much. Sorry, we didn't ask.
Burada böyle bir alan var. Burası arka bahçesi. Böyle bir alan var. Burada
Buradan geçiliyormuş. Arka bahçeye.
alan bizim bahçe alanımız. Burada verandası var. Şurada depo alanımız var. Bizim evin, tutacağımız evin bahçesi buradan başlıyor. Böyle gidiyoruz. Burası da mutfağa girilen yer. Çöplerin olduğu kısım var. Çamaşır makinesi var. Elektrikli ocağı var. Böyle bir depo alanımız var. Burası tam bir giyinme odası ya. Şaka gibi ama bayağı büyük yani. Böyle. Şu üstte de raf alanı var. Burada böyle. Burada bahçe alanı var. Bu şekilde. Burada bir tane banyosu ve tuvaleti var. Çok temiz ve yeni yapılmış. Harika. Burası çamaşır makinesi olduğu yer. Buradan da yukarıya çıkılıyor.
Burası yatak odasının birisi. Burada kombisi var ve dolap alanı. Böyle. Bu da diğer yatak odası. Herkese merhaba.
Evet, düşüncelerinizi alalım. Bu ev arama süreciyle alakalı dün
Yorgunluktan ve bir an önce eve gelmek için video çekemedik.
evet,
Şöyle oldu. Biz ev ararken Erdinç sağ olsun yaklaşık 2 haftadır 40'tan fazla emlakçıya mail attı. Ama bunlardan bize çok azı geri döndü.
evet.
Bazılarında fiyat çok yüksekti. Biz biraz indirmelerini istedik. 4 aydır 5 aydır boş olan ev ne hikmetse dün tutulmuş. Çok ilginçti. Bir tane evi çok beğendik. 3 aylık kira teklif ettik. Üstüne bir depozito dedik. Yani sınırlarımızın artık üst limitini de zorladık. Hani öyle söyleyeyim. Çünkü siz buraya toplu bir parayla geliyorsunuz. Biz buna 6 ay önce geldik. Toplu parayla. Yani hani artık o toplu paradan geriye o kadar toplu bir para kalmamış oluyor elinizde. Ne yaparsanız yapın. Sonuçta burada 6 aydır yaşıyorsunuz. Ve biz bunu teklif ettik. Ama ev sahibi kabul etmemiş. Evini vermekten vazgeçmiş. Çok sinir bozucu bir durumdu. Ve biz bu evi sadece garajı var, deposu var, bahçesi var diye çok beğenmiştik. Dün tutmak istediğimiz evlerle ilgili bazı muhitlere gittik. Oraları gezdik. İki tane muhiti çok beğendik. Orası küçük bir kasaba gibi. Yani içinde bir tane Coop diye bir marketi var. Bir tane eczane var. 3-4 tane kafesi var. Hepsi bu kadar. Yaşayan insanlar da belki 100-150 tane ev vardır. Başka hiçbir şey yok. Bir de virajlı bir yoldan gidiliyordu. Her gün o yola git gel insanı gerçekten yorar ve zorlardı. O yüzden oradan vazgeçtik. İnşallah bugün biraz sonra bizi birisi arayacak, bir emlakçı arayacak. İnşallah bize evi verdiğini söyler. Mutlu oluruz. Bize ikinci bir bayram olur. Senin ev arama ile ilgili düşüncelerin nelerdir? 2 haftadır mail atan, emlakçılarla konuşan <laughs> sensin.
<laughs> Evet. Eğer yabancıysanız, buraya geldiyseniz kredi geçmişinizin oluşması için biraz zamana ihtiyacınız olacak. 40-50 tane eve başvurduk. Yani en son listemde 41 tane vardı. Üzerine sanırım biz 10-12 tane daha bakmışızdır. 50'yi geçti rahatlıkla başvurduğumuz Evlerin sayısı. Bunların içinden biz süzdük aslında. 10 taneye falan indirdik en çok istediğimiz, taşınmayı istediğimiz ve gerçekten işimizi göreceğini düşündüğümüz evler konusunda. Biz araba için garajlı bir ev, garaj olmasa da kendine ait ayrılmış önünde bir otopark, çok sadece bir araçlık. Yani arabamızı park edebileceğimiz bir yer olsun aslında. İstediğimiz şey bu. Çok fazla bir şey istemiyoruz. Önünde arabayı park edeceğimiz yer olsun.
Bir de
Cambridge için söylüyorum. Manchester'da da öyledir çoğu yerde. Eğer bir müstakil evler varsa, sıralı bile olsa önlerinde genelde bir kendilerine ait bir otoparklık alan bırakılıyor ön kısımlarında. Bizim istediğimiz de o. Zaten baktığımız evlerin çoğunda da arabanın park edilebileceği bir bölge vardı. İkincisi hani şey yapsınlar. Kirayı da işte 1000 pound, 1500 pound istemesinler. İstediğimiz kiralık ev 700 pound'la 900 pound arasında bizim düşündüğümüz kira. Gelecek sene için farklı bir şey olabilir, farklı bir ev olabilir kazanç düzeyimiz değiştiğinde.
minik bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Yani burada sadece ev kirası diye düşünmeyin. Evin bir de verdiğiniz belediye vergisi var. Yani bu da yükseliyor.
Tabii.
Yani biz şu anda 1+1'de oturuyoruz.
Hı hı.
O yüzden 93 pound veriyoruz. Ama biz bahçeli house dedikleri bir eve geçersek bu 100-150 pound, belki 200 pound'a kadar çıkabiliyor.
Evet, o da kira 1000 poundluk eve taşınırsak 200 pound da council tax'a verirsek belediye vergisine 1200 pound olmuş olacak.
Yani tabii 1200'e. Aynen.
Yani sınırları aşıyor bu şu an şimdilik bizim için. Ayrıca evlerde en azından iki yatak odası istedik. Bir tanesini ilk sen kendi dizaynları, tasarımları için kullanır. Bir tanesi normal yaşam alanı olur. Mutfak salonla birleşik olmasını istedik. Koltukların üzerine sinebiliyor. Bahçeli olsun istedik. Bahçeli olursa en azından İlksen kendisinin şirketi için kullandığı ekipmanları, makine teçhizatı hepsini bahçede hani bakımlarını yapabilir. Arkasından orada kapalı bir bölüme bunları yerleştirebilir diye düşündük. Bunlar tamam bizim temel baktığımız şeylerdi.
Çünkü şu anda yapamıyoruz biz. Apartmandayız ve biz bunu yapamıyoruz. Yani ben getirip bir çim biçme makinamı ya da orada kullandığım trimmerlarımı ya da herhangi bir şeyi temizleyemiyorum. Bezle silmeye çalışıyorum ama olmuyor.
Hı hı.
Yani hani onları temizleyip de kaldırırsak daha uzun vadede kullanabilirim.
Kesinlikle. Ev tutarken en büyük sıkıntı kredi geçmişiniz. Çünkü bütün emlakçılar sizden bilgilerinizi alıp, başvurunuzu yaptığınızda bilgilerinizi alıp kredi geçmişi için kredi derecelendirme kuruluşlarından birine sizin bilgilerinizi gönderiyorlar. O bilgilerle birlikte ortalama bir hafta içinde sizin kredi geçmişiniz, kredibiliteniz ortaya çıkartılıyormuş ve emlak firmasına bu veriliyormuş. Emlak firması da buna bakarak eğer olumsuz bir durum varsa eve sizi vermiyormuş. Olumlu olursa da olumlu olan diğer adaylarla beraber Sizin başvurunuzu ev sahibine sunuyormuş. Ev sahibi karar verirse ona göre evi tutmaya hak kazanıyormuşsunuz. Ve önceden ödediğiniz, örneğin ev kirası 900 pound diyelim. Bunun 800 pound diyelim. Bunun bir haftalık kirası 200 pound'a denk geliyor ya da 180 pound'a. 180 bir haftalık kira bedeli kadar siz kredi skorunuzun kontrol edilmesi için bir önden para ödüyorsunuz. Çünkü bir hafta boyunca evi kimseye kiralamıyorlar. Siz evi geçici olarak tutmuş gibi oluyorsunuz. O parayı verdiniz. Kredi skorunuz ortaya çıkartıldı. Ev sahibi sizi beğendi ve evi size vermek istiyor ev sahibi. Sizin ekonomik durumunuzu beğendi. Güvendi ya da.